Senin başına böyle bir şey gelmeyecek. Çünkü buna ben müsaade etmem.
Sen abimi tanımıyorsun.
Ya abin senin mutlu bir yuva kurup evlenmeni istemiyor mu? Tamam, o zaman öyle olacak. Ben şimdi gidip babamla konuşacağım. Ben seni bırakamam. Sen şimdi eve git, benden haber bekle. Ben babamla konuşup sana geri döneceğim. Korkma hiç. Yalnız değilsin.
Nerede tanıştınız bu kızla?
Vapurda. Ya Ayşe ile arkadaşı geldi, tam karşıma oturdu. Aslında Ayşe'nin yanındaki arkadaşı bana laf attı ama ben Ayşe'den gözlerimi alamadım.
Ne zamandır birliktesiniz peki?
Altı ay falan oldu.
Lise mezunuydu değil mi?
Evet ama ya açıktan okuyor, iki senesi kaldı. Aslında Hacettepe İngilizce işletme kazanmış. Ama abisi şehir dışı diye izin vermemiş. Anlayacağın kafalı kız. E bir de üstüne çalışıyor.
Çalıştığını söyledin. Oğlum sen gerizekalı mısın?
Ya baba sana söylüyor.
Sus! Geç içeri. Ulan ben bu ortamı boşuna mı kurdum? He? Eski muayenehanem neyime yetmiyordu benim? Sen diş hekimliğini bitirip yanıma geleceksin diye kurmadım mı bu ortamı?
Ya baba evlenmem buna mani mi?
Hala anlamıyorsun değil mi?
Bak baba böyle olmuyor.
Süzme dangalaksın oğlum, süzme. Ben diş hekimiyim. Annen ne iş yapıyor senin?
Ne şimdi bu?
Annen mimar. Anladın mı? Onun babası emekli hakim. Bizimkiler öğretmen. Senin karın ne iş yapacak? Konfeksiyon atölyesinde işçi mi? Ha? Lan kayınbiraderlerin kardeşini okutmayıp zorla evlendirmeye çalışan iki manyak. Kayınvaliden okuma yazma biliyor mu? O bile meçhul yani, bilmiyoruz. Oğlum biz çift havuzlarda deniz manzaralı sitede oturuyoruz lan. Onlar nerede oturuyor? Bak sana şimdiden ileride duyacağın şeyi söyleyeyim. Hani derler ya aralarındaki kültür farkı sebebiyle boşandılar. İşte senin yaşayacağın da tam da bu. Sen o kızla evlen, en fazla bir yıl veriyorum sana, bir yıl. Ayrıca mutlu falan da olamazsınız. Ha, şunu da söyleyeyim, bizi unut. Ben oraya kız falan istemeye gitmem. Anladın mı? Tövbe yarabbim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?